İstanbul'dan hepinize mutlu günler diliyorum. Ben Cüneyt Ersan. T F F birinci Lig'de haftanın açılış karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Tuzlaspor'la İstanbulspor birazdan zorlu doksan dakikada karşı karşıya gelecek. Şu anda Tuzlaspor takımı ekranlara geldi. Yavaş yavaş İstanbulsporlu oyuncular da sahaya geliyor. Karagümrük'ün stadı burası. Tarihi Vefa Stadyumu ve çok güzel bir havada karşılaşmanın oynanacağını, güzel de bir zeminde oynanacağını sizlerle paylaşalım. Karşılaşmanın ilk düdüğünü çaldı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Tuzlaspor'da Haydar Kale'de, Erdem İsmail Tarık Yasin savunmada, Pucko Aosman, Segbefia Gökcan Cajic orta alanda, Thuram ileride oynuyor. İstanbulspor'da Haydar e, kalede, Alperen kalede, Melih Cihat, Atchom Ali Yaşar savunmada sevgili seyirciler. Orta alanda Onur Tayyip Levent Issah Abazaj ve ileride de Papa Diouf görev yapıyor. İlk serbest vuruşu İstanbulspor takımı kullanacak. Gerilerden gelen oyuncular da var. Patrick Atchom ve Cihat gibi. Şimdi Ali Yaşar ortayı yapıyor. Karşılıyor. Savunmaya yardıma gelen Cajic. Bu arada bir gol pozisyonu ama offside bayrağının da havada olduğunu söyleyelim Papa Diouf için. Endirekt serbest vuruşu kullanmak üzere Haydar. Maçta şu anda kırkıncı dakika başladı. Durum sıfır sıfır. İstanbulspor bütün hatlarıyla kendi ceza sahası içinde. Tuzlaspor'da da içeride şu anda yedi oyuncu var sevgili seyirciler. İsmail ve Tarık da içeride. Şimdi Erdem geldi. Orta, kafa ve gol! Kafa ve gol! Tarık golü atıyor. Sevgili seyirciler, Tuzlaspor bir sıfır öne geçiyor. Savunmadan çıktı demiştim. Tarık da orada demiştim ve Tarık kafayla topu ağlara gönderdi. kırkıncı dakika. Tuzlaspor bir, İstanbulspor sıfır. Dakika kırk. Maça da hareketlilik getirecek bir gol bu. Şimdi bakın Erdem serbest vuruşu kullandı. Tarık çok rahat bir kafa vuruşu yaptı. Ve topu bu şekilde ağlara gönderdi. Tuzlaspor bir sıfır önde. Tarık Tekdal'ın kaydettiği golle. İleri çıkan oyunculardan biri. Melih en gerideki İstanbulsporlu oyuncu. Abazaj sağ kanatta boş. İşaret şimdi verildi. Levent sol tarafa doğru oynuyor. Oradan bir orta ama dönüyor rakipten. Ardından Levent vuruyor ve direkte patlayan top dışarı gidiyor. Levent ve üst direkten top dışarı gitti. Levent görüntüye geldi. Kalecileri çok zorlayan şutlardan biri bakın. Tam ayağına oturdu Levent.
Bir de bu açıdan izleyelim. Hay dakika Tuzlaspor'un bir sıfırlık üstünlüğü var. Tarık ve İsmail yine rakip ceza sahasında. Şimdi orta ön direğe doğru sekti, bir elle oynama itirazı mı var diye baktım. Hayır, devam ediyor. Oyun bir kez daha korner. Ali Yaşar yine. Yine sağ kanattan Erdem Özgenç korneri kullanacak. Az önce ön direği tercih etmişti. Şimdi bakalım, geldi topa doğru. Arkaya doğru kafa vuruşu. Şimdi bir elle penaltı, evet. Penaltı kararı var Hüseyin Göçek'ten. Sarı kart. Sevgili seyirciler, elle oynayan Papa Diouf, o da sarı kart görüyor ve Tuzlaspor penaltı kazandı. İşte bakın, burada eliyle temas etti top ve Hüseyin Göçek gözünden kaçırmadı bu pozisyonu ve de şimdi Aosman penaltıyı kullanacak. Papa Diouf da altmış altıncı dakikada sarı kart görüyor. Fatih Tekke son derece üzgün. bir sıfır yenik durumda İstanbulspor ve Aosman penaltıyı gole çevirebilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Adana Demirspor'da da çok başarılı maçları vardı Aosman'ın. Sezon başında Tuzlaspor'a transfer oldu. Alperen'i ikaz ediyor şu anda. Bir ayağının çizgide olması gerekiyor. Ama sağa sola hareket edebilir. Ve şimdi Hüseyin Göçek işaretini vermek üzere. Aosman hareketlendi. Aosman, Aosman geldi. Alperen gole izin vermiyor ama şimdi de arkadaşları Alperen'i kutluyor. Evet, topla dışarı gitti. Topla dışarı gitti gerçekten. Bakın, Alperen burada bir anda top Alperen'den gidince acaba kaleye mi gitti diye ben de tereddüt ettim ama dışarı kornere gitti ve şimdi korneri kullanacak. Sol kanatta Ali Dere ceza sahasına girdi. Çevirdi. Gol pozisyonu olabilir. Yine Tarık. Ayak koydu Tarık. Tuzlaspor'da birazdan Ahmet Yazar oyuna girecek Cajic'in yerine. Şimdi Cajic'in koşu yoluna doğru sağ kanatta gol pozisyonu olabilir. Şimdi açı daraldı ve top ağlara gidiyor. Evet, top ağlara gidiyor ve Tuzlaspor durumu iki sıfır yapıyor. Tuzlaspor durumu iki sıfır yapıyor sevgili seyirciler. Son derece ilginç bir gol oldu. Bir anda bir anda top yan ağlarda görüntüsü vardı ve işte bakın burada çok güzel bir pas. Pucko topla buluştuğu anda çok sert vurdu Pucko'nun golü ve durum iki sıfır oluyor.
Durum iki sıfır oluyor. Ve oyuncu değişikliği de şu anda işaret ediliyor. Oyuna Ali Yazar, Ahmet Yazar düzeltiyorum, girecek. Oynama bekledi Tuzla Sporlular. Bakın burada bir de bu açıdan izleyelim. Hayır diyor. Hakem de çok açık önü gördü ve oyunu devam ettirdi. Boş alana sol kanada Ahmet Yazar. Ahmet. Ahmet. Ara pası şimdi. Gol pozisyonu Alperen. Alperen. Üçüncü gole çok yaklaşıyor Tuzlaspor. Alperen son derece başarılı bir kaleci gerçekten. Sevgili seyirciler. Penaltıyı da hiçbir arkadaşı koşmadı. Alperen. İsmail takip ediyor. Haydar. Gözler artık yavaş yavaş maçın hakemine çevrilecek. Son düdüğü bekliyoruz. Haydar'dan gelen top oyun alanının dışında. Tuzlaspor üç puana çok yakın. Hüseyin Göçek iki kronometresini de kontrol etti. Hüseyin Göçek ve son düdüğü çaldı. Sevgili seyirciler, maçın sonucu Tuzlaspor iki, İstanbulspor sıfır. kırkıncı dakikada Tarık kafayla Tuzlaspor'u bir sıfır öne geçirmişti. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattı sevgili seyirciler Tuzlaspor İstanbulspor karşısında. Erdem Özgenç'in kullandığı işte bu serbest vuruşta Tarık böyle topu ağlara gönderdi. İkinci yarıda yetmiş, maçın yetmiş yedinci dakikasında da sağ kanada işte Pucko'ya atılan top, Pucko girdi, çok sert vurdu gerçekten. Açısı daralıyordu ve tam zamanında vurdu. Pucko topu bu şekilde ağlara gönderince bu gol aynı zamanda maçın skorunu da